Öncelikle herkese merhaba. Bu aralar biraz sınavlarım falan var. O yüzden biraz stok video kullanmam gerekecek galiba. O yüzden şimdi Şubat ayı özetimle beraberiz. Bu ay yalnızca bir kitap okuyabildim. Bunun sebebini de birazdan anlayacağınızı düşünüyorum. Bu ay okuduğum kitap Güneş Ülkesi. Ee, ben bu tür kitapları oldukça seviyorum aslında. Hani ütopik dünyaları. Ve bu Güneş Ülkesi de hiç daha önce okuduklarıma benzemiyor. Çünkü sorular üzerine gidiyor. Diğerleri genelde insanlar oraya gidiyor, gördüklerini anlatıyor şeklinde gerçekleşiyor. Burada iki kişinin konuşması şeklinde, diyalog şeklinde metinler. Ve o sorular soruyor ve bu, bunlar aslında bizim gerçekten merak ettiğimiz sorular. Ben e, mesela Ocak ayında okuduğum Yeni Atlantis kitabında da aynı şeyi yaşamıştım. Bazı şeylerin nasıl olduğunu asla anlayamıyordunuz. Bu kitapta onlara cevap veriyor. Bu gerçekten muhteşem bir kitap. Bence mutlaka herkesin okuması gerekiyor. Hatta zorunlu olarak herkese okutulması bile gerekiyor diyebilirim. Muhteşem kitap. Ben size okumanızı çok tavsiye ederim. Bu ay okuduğum dergi de Brand Map'in dergisi. Yine bu iş dünyasına dair bir dergi. Ben genelde Harvard Business Review'u takip ediyordum ama bu Türk bir dergi, yani Türkiye'deki şeyleri anlatıyor. O yüzden bence bunu okumak çok çok daha mantıklı. Çünkü yani burada gördüğünüz kişilerin hepsi Türkiye'deki firmaların yöneticileri, onların C E O'ları ya da yönetim kurullarındalar. O yüzden bunlarla tanışmak daha güzel oluyor. Ve yani iç dizaynı da oldukça hoşuma gitti. İlk okumama rağmen ben oldukça beğendim bu dergiyi. Size de tavsiye ederim. Ondan sonra izlediğim dizilerle devam edeyim. The Big Bang Theory'nin altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci sezonlarının hepsini izledim. Oldukça muhteşem bir dizi. The Big Bang Theory'yi mutlaka tavsiye ederim. Çok güzel. Ondan sonra Empires of New York izledim. Bu benim ilgilendiğim alana dair bir dizi ve çok çok iyi. bin dokuz yüz seksenlerde Amerika'daki olayları, yani sadece New York'taki olayları aslında anlatıyor ve bence o devri anlamamız için oldukça önemli. Trump'ı daha yakından tanıyabiliriz bu şekilde. Bence bunu da mutlaka izlemelisiniz bu diziyi. İzlediğim filmler bütün Star Wars'lar. Toplam kaç var? dokuz tane bölüm var zaten. iki tane de solo film var. on bir tane Star Wars filmi izledim. Bir de Muhteşem Gatsby izledim. Gatsby. Umarım doğru okuyorumdur da neyse.
Toplamda on üç tane film izlemişim bu Şubat ayında. Ee, Şubat ayında neden bu kadar çok Star Wars izledim? The Big Bang Theory'den ötürü geliyor aslında. Oldukça fazla gönderme vardı ve ben de izlemediğimi fark ettim. Aslında bu tür uzun süreli, uzun soluklu diyelim daha doğrusu, uzun soluklu filmlerin hep bir hikayeleri olur. Bunları sevenler olur. Bunlar artık bir kültür olmaya başlamıştır. Şu an Star Wars öyle bir kültürdür. Aynı şekilde Harry Potter da öyle. Bunları izlemeli ve bilmeliyiz. Çünkü hayatta aslında her zaman karşımıza çıkıyor. Bir Darth Vader'ın müziğini nerede duysanız tanırsınız. Tüm dünya çapında bilinir. Hani bunlar gerçekten şeydir ya da o Jedi güçleri falan. Hani bütün insanlık bilir artık. Bunlar hani bizim bir kültürümüzün parçasıdır. Bunları bilmemiz gerekiyor. Hani uzak kalmamak için. Bir dünya insan olmaya çalışıyorsak bu dünya kültüründe ne var ne yok aslında bunları anlamamız gerekiyor. Bunları bilmeyişimiz aslında eksiklerimiz olarak kalıyor. Ve bu kurulan bilim kurguların en çok sevdiğim özelliği de hani olabilecek şeyleri görebiliyorsunuz gerçekten. Belki çok farklıları oluyor ama insana hayal kurmayı öğretiyor. Hayal kurmak, yeni bir düşünce üretmek bu devirlerde kimsenin yapmadığı şeyler. Yani ben şimdi sorsam çoğumuza en son ne zaman düşünüyoruz? Çoğu zaman düşünmüyorsunuz bile. Maalesef böyle bir durumdayız şu an. Belki bunları bu şekilde aşabiliriz sevdiğimiz şekillerle. Şubat ayına toplam beş puan verdim. Neden? Çünkü çok fazla okumamışım. Çok fazla izlemişim. İzlemek bile güzel aslında. O yüzden beş ortalama puan. Umarım siz de faydalı bulmuşsunuzdur. Yorumlarınızı aşağı belirtebilirsiniz ve abone olursanız da gerçekten çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.